Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dan herkese iyi günler. Ben Meryem. Almanya gündemini sizin için derlediğimiz yayınımıza hoş geldiniz. Bugün 5 Şubat 2026 Perşembe. Almanya'nın dış politikasında gözler, dünkü yayınımızda da bahsettiğimiz gibi Başbakan Friedrich Merz'in Körfez turunda. Gezi bugün de Alman basınının en önemli gündem maddelerinden biri. Der Spiegel'de yer alan bir analize göre Almanya'nın acilen yeni ticaret ortakları arayışında olması bu gezinin tonunu da belirliyor. Haberde Başbakan Merz'in Suudi Arabistan'da Veliaht Prens Muhammed bin Selman'ın teveccühünü kazanmaya çalıştığı ve bu sırada prensin tırnak içinde karanlık yüzünü büyük ölçüde görmezden geldiği yorumu yapılıyor. Deutsche Welle'nin dünkü haberlerinde de belirttiği gibi gezinin ana gündem maddeleri enerji, silah satışı ve diplomasi. Anlaşılan o ki ekonomik çıkarlar insan hakları konusundaki endişelerin şimdilik önüne geçmiş durumda. Ülke içindeki gündeme döndüğümüzde ise maalesef dün aktardığımız trajik bir olay hala etkisini sürdürüyor. Bir yolcunun saldırısı sonucu hayatını kaybeden tren kondüktörünün ölümü ülke genelinde büyük bir üzüntü ve tepkiyle karşılandı. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung gazetelerinin bugünkü bültenlerinde de yer verdiği habere göre zanlı olay yerinde tutuklanmıştı ve kasıtsız adam öldürme şüphesiyle soruşturuluyor. Bu acı olay son yıllarda artış gösteren demiryolu personeline yönelik şiddet eylemlerini yeniden ülke gündeminin merkezine taşıdı. Sendikalar ve çalışanlar güvenlik önlemlerinin acilen artırılması çağrılarını yineliyor. Uluslararası gündemin Almanya'daki yansımalarına baktığımızdaysa İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün yayınladığı rapor tartışılmaya devam ediyor. Dün de belirttiğimiz gibi rapor, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın yeniden seçilmesinin küresel çapta sivil hakları nasıl bir tehdit altına soktuğuna dikkat çekiyordu. Hem Deutsche Welle hem de Frankfurter Allgemeine Zeitung'un yer verdiği bu raporun Almanya açısından önemi ise raporda Almanya'daki bazı ihlallere de yer verilmiş olması. Bu durum ülke içindeki insan hakları savunucuları tarafından yakından takip ediliyor. Şimdi ise yönümüzü İran'a çeviriyoruz. Der Spiegel'in bugünkü manşetlerinden biri oldukça sarsıcı. Yayın Tahran rejiminin binlerce göstericiyi öldürdüğünü belirterek özellikle Reşt şehrindeki katliamın bir dökümünü sunuyor. Der Spiegel'in özel çalışması güvenlik güçlerinin ne kadar acımasız davrandığını göz önüne seriyor. Haberde görgü tanıklarının ifadelerine dayanarak yaşanan vahşetin kan dondurucu detaylarına yer verilmiş. Yine aynı yayının sabah bülteninde İran'daki bu katliamların yanı sıra İtalya'daki 2026 kış olimpiyatlarının nasıl siyasi bir boyut kazandığına da dikkat çekiliyor. Fason Radyo Berlin stüdyosundan size Almanya'nın gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.
Fason Radyo.